Merhaba arkadaşlar. Müzik yaptım. Belki güzel olur diye. Bugünkü videomuzda Gift isimli yeni karakterin göremediğiniz, %50 göremediğiniz detaylara bakacağız. Şurada bir kavanoz var. Üstünde tips yazıyor. Burada arkadaşlar Star Park logosu var. Burada da paranın üstünde Star Park logosu var. Burada yine kavanoz var arkadaşlar ama gene paraları görebiliyoruz. Cash only yazıyor burada da. %50 göremediğiniz. Burada Star Park logosu gibi bir gülücük var. Burada I love you kısaca böyle yazıyor ve kalp ve bilemediğim bir işaret var ve üstte de asmak için spike var. Burada GG var. Ne demek bilmiyorum. Ama ismiyle alakalı bir şey olabilir veya başka bir şey. Burada da Star Park logosu var. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.